Dönelim yurda. Büyük İstanbul depreminde İstanbul'un adalarından biri battı mı? Vordonisi adası Marmara Denizi'nde bu iddialar güçlendiriyor. Ada üzerindeki sis perdesi yıllardır aydınlatılamadı. Gizemini korumaya devam ediyor. İşte size şimdi çok bilinmeyen İstanbul'un kayıp adası Vordonisi ile tanıştıracağız.
Tarihin en büyük depremlerinden biri yaşandı. 1010 yılında deprem anında sular yükseldi, Marmara Denizi'nin ortasında bulunan bir adayı sular altında bıraktı. Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının başkenti olan binlerce kültüre ev sahipliği yapan İstanbul, tarih boyunca birçok kez büyük deprem atlattı. O depremlerden birini de Marmara Denizi yaşadı. Depremde İstanbul'un büyük bir bölümü sular altında kaldı. Tıpkı Vordonisi Adası gibi.
Bizans kaynaklarına göre Marmara Denizi ve çevresinde 10 Prens Adası bulunuyor. Bugünlerde bilinense 9 ada var. Peki 10. ada nerede?
Marmara Denizi'nde bulunan 10 adadan 9'u depremlere direnirken Vordonisi Adası tarihten silindi. O ada şimdilerde havadan net bir şekilde görülüyor. Kayıp ada olma ihtimali güçleniyor.
Adanın yaklaşık olarak binli yılların başlarındaki şiddetli depremlerden bir tanesinde battığı düşünülüyor.
Vordonisi Adası 4 parçadan oluşuyor. Ada ise gizemini hala koruyor.
Belli bir dönem insanların gidip geldiği veyahut da belki de ufak bir yerleşim yeri olduğu tahmin edilen bir ada.
Şimdi ise üzerinden gemi geçmiyor. Denizcileri uyarmak için Vordonisi Adası'nın üzerinde bir deniz feneri bulunuyor.
Vordonisi Adası Maltepe ve Bostancı arasında yer alıyor. Kıyıya ise 1 kilometre uzaklıkta. Ancak Bizans döneminde gerçekleşen depremler sonrası ada sular altında kaldı. Şimdilerde ise tarihe gömüldü.
Adada hala bir Bizans manastır kalıntılarının olduğu tahmin ediliyor.
Bu ada ile ilgili özellikle 9. yüzyılda yaşamış önemli patriklerden bir tanesi Fotios'la ilgili olarak bir söylence vardır. Buna göre Fotios bir manastır kompleksi inşa ettirir. Bu manastır kompleksinin Vordonisi Adası'nda mı yoksa hemen karşı tarafındaki küçük yalıda olup olmadığı çok net değil. Fakat günümüzde yakınlarına gittiğiniz zaman adanın en üst tarafı zirve noktasının çok az da olsa deniz yüzeyinde hala var olduğunu görebiliyorsunuz.
Adanın İstanbul'un kayıp adalarından biri olduğu tartışmaları sürerken Vordonisi'nin akıbeti yapılacak sualtı arkeolojik çalışmaları ile netlik kazanacak.